Patron neden buraya geldi? Biz Rafadan Tayfa'yı hapse atacağız. Bunu nasıl yapacağız patron? Portal açıp onları hapse atacağız. Siz kenarda bekleyin, ben planını hazırlayacağım. Ha, şimdi görüşürüz Mert, Kamil, Akın ve Hayri.
Aa. Ulan biz nereye düştük? Galiba hapse düştük arkadaşlar. Hayır. İmdat. Tay sen de duydun mu? Duydum Tonton. Tay sen Panter ve Boğa'yı çağır. Ben de Sky'a Garbi ve Dozer'i çağıracağım. Tamam Tonton, hemen onları çağıralım. Kamil, Hayri, Mert, Akın burada mısınız?
Buradayız Tay, kurtarın.
O zaman şöyle yapalım. Tonton, Dozer, Garbi, Panter ve Boğa. Siz üç kötü adamla ilgilenin. Biz de Sky'la birlikte Rafadan Tayfa'yı kurtaralım. Tamam Tay. Hey üç kötü adam.
Siz de kimsiniz, ne işiniz var burada?
Saldırın. Sonunda sizi kurtardım. Yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz Tay. Şey değil, hemen Panter, Boğa, Garbi, Tonton ve Dozer'i alıp buradan çıkalım. Arkadaşlar hemen buradan çıkalım. Tamam Tay.